Arkadaşlar merhaba. 31 Temmuz'la alakalı sorular biriktikçe cevap veririm demiştim. Şimdi onlara bakalım. Öncelikle tabii ki bu videoyu beğenirseniz çok daha fazla kişi faydalanır bundan. Evet arkadaşlar, bakan açıklama yaptıktan sonra orada hatalı bir açıklaması olduğunu söylemiştim. Bazı tipler tabii ki hemen başladılar. Sen bakandan daha iyi mi bileceksin diye. Zaten bunu yazanları hemen engelliyorum artık. Cevap verme gereği bile duymuyorum. O seviyeye inemiyorum artık. Gerçekten inemiyorum. Bakanın yaptığı açıklama baştan sona yanlış. Baştan sona yanlış. Videoyu hemen izleyin.
31 Temmuz 2023 tarihi itibariyle cezaevinde bulunanlar ve denetimli serbestliğine 5 yıl kalanlarla ilgili biliyorsunuz Covid izni çıkmıştı. Şu anda konuşulan konu da şu: 31 Temmuz 2023 tarihi itibariyle cezaevinde bulunmayan ancak cezaevinde bulunanlardan önce suç işleyen, suç tarihi itibariyle daha önce suçu işlediği halde bu yasadan yararlanamayanlarla ilgili bir talep var. Bu talebin değerlendirilmesi tabii ki de Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne ait.
1. Diyor ki bakan, o dönemde cezaevinde bulunan ve denetimli serbestliğe ayrılmasına 5 yıl ve daha az süre kalanlar faydalandı diyor. Yanlış. Bunu daha önce anlattım. 1000 kere tekrar etmeyin. Bu konuyu geçiyorum. Bu tamamen yanlış. 2. Diyor ki o dönemde cezaevinde bulunmayıp diyor. Cezaevinde işte bulunanlardan daha önce suç işlemiş oldukları halde faydalanamayanlar diyor. Bakın, yanlış üstüne yanlış. İkinci yanlışı şu. O dönemde cezaevinde bulunmayıp dediği anda zaten yanlış yapıyor. Çünkü bundan ne anlaşılıyor? Sanki o dönemde cezaevinde bulunan herkes faydalanmış gibi. Hayır. O dönemde cezaevinde bulunup tutuklu yargılanan, yani henüz hüküm giymemiş, davası devam eden, birinci derece mahkemesinde de olabilir, istinafta da olabilir, Yargıtay'da da olabilir. Binlerce kişi de faydalanamadı. Bakın ikinci yanlışı bu. 3. Ne diyor? O dönemde diyor işte cezaevinde bulunmayıp dışarıda olup diyor cezaevinde bulunan kişilerden daha önce suç işlemiş olanlar. Ne alakası var ya? Cezaevinde bulunanlardan daha önce suç işlemene gerek yok. 31 Temmuz 2023 tarihinden daha önce suç işlemiş olman gerekiyor. Baştan sona yanlış bir açıklama. Baştan sona. Tamamen yanlış.
Bunun doğru olduğunu iddia eden varsa çıksın. Söylesin ya. Çıksın söylesin. İlk yanlışını birkaç videoyla açıklamak zorunda kaldım. Kanun bu şekilde söylüyor dedim. Diğer iki yanlışını da şimdi söylüyorum. Tamamen yanlış. Herkesin kafası karışıyor bakın. Herkesin kafası karışıyor. Çünkü bakan hazırlıksız bir şekilde cevap veriyor. Bakın ilk videosu şuydu.
Şöyle, 31 Temmuz tarihi itibariyle cezaevinde bulunanlar Covid izninden yararlanmıştı.
Evet.
5 yıl uzatılmıştı Covid izni biliyorsunuz.
Evet.
5 yılın altındaki suçlar bakımından.
Bu videonun hemen ardından ben bir açıklama yaptım. Ne dedim? Dedim ki bakın bakan burada yanlış söylüyor. Çünkü diyor ki dedim 5 yıl altındaki suçlar diyor. Herkesin kafası karışacak, öyle bir şey yok dedim. Yüzlerce mesaj geldi veya yorum geldi. Sen ne biliyorsun da bilmem ne. Al ikinci videoya bakın. Tamamen değiştirdi onu. 5 yıl altındaki suçlar dediği kısmı değiştirdi. Dedi ki denetimli serbestliğe 5 yıl kalan veya işte 5 yıl altında kalanlar diye değiştirdi. Ne oldu? Yani ne oldu? Hoplayıp zıplayanlar. Ne oldu yani? Bakandan daha iyi bilmek veya bilmemek değil. Biz burada sidik yarıştırmıyoruz ya. Bakan yanlış söyledi. O zaman da dedim. Bir anda soru geldi. Karıştırdı, yanlış söyledi. Orayı düzeltti. Diğer tarafları yanlış söylüyor bu sefer. Yani ben bundan şunu anlıyorum. Bakanın motivasyonu bu konuda sıfır yani. Bu konuya motive olmamış. Yani bu bilgileri tamamen kafasının bir köşesine yerleştirip kendisine soru geldiğinde doğru bir şekilde cevaplayamıyor. Çünkü kafası başka yerde. Ben bunu bu şekilde değerlendiriyorum. Bilmeme ihtimali yok. Ben bakan bilmiyor demiyorum size. Bilmeme ihtimali yok. Ama kafası başka yerde olunca o anda bununla ilgili bir soru geldiğinde tık bir şey cevap veriyor. Yok. Şimdi sizin durumunuz bu konuyla alakalı. Siz bu konuya motivesiniz değil mi? Evet. Bakan yok 9. yargı paketi yok 10. yargı paketi, onun içinde bilmem kaç. Bak mesela bu 10. yargı paketinde 55 tane maddeden bahsediliyor. Bunların her biri hakkında düşünüyor. Bunlardan birisi de bu 31 Temmuz yasası. Bununla ilgili de karıştırıyor arkadaş. Karıştırıyor. Bunun başka bir açıklaması yok. Yalan söyleme ihtimali yok. Bilmeme ihtimali yok. Karıştırıyor. Belki başka maddelerle ilgili sorulan soruları da karıştırıyordur. Bizimle alakalı olmadığı için biz onları takip etmediğimiz için doğru mu değil mi bilemiyoruz. Yani bakanın karıştırmasını niye bu kadar çok yadırgıyorsunuz? Karıştırıyor, yanlış söylüyor. Ben iddia ediyorum 3 tane yanlış söylüyor orada.
Birincisi, cezaevinde bulunanlar 5 yıl erken denetimden faydalanmadı. İkincisi, dışarıda bulunanlar değil, aynı zamanda cezaevinde bulunup cezası kesinleşmeyenler de faydalanamadı. Üçüncüsü, dışarıda bulunup cezaevinde bulunanlardan daha önce suç işleme şartı diye bir şey yok bundan sonra da. 31 Temmuz 2023'ten önce suç işleme şartı gelecek. Eşitlik ilkesi bunu gerektirecek. Bu kadar basit ya. Tekrar söylüyorum. Bu söylediğim 3 şeyden herhangi birisinin yanlış olduğunu iddia eden varsa çıksın. Çıksın. Beyni yetiyorsa çıksın yani. Bu kadar basit. Yani tamam, etrafınızdaki tiplerden daha zeki olabilirsiniz. O ligde iyi durumda olabilirsiniz de. Ya müsaade edin de arkadaş. Yani sizden daha zeki olan birileri de olsun yani. En büyük erdem haddini bilmektir. Haddini bileceksin. Kafan benim kadar çalışmıyorsa benim karşıma çıkma. Benden çok daha iyisin, ben de senin karşına çıkmayayım. Bu kadar basit. Bundan sonra dediğim gibi işte 5 yıl getirirlerse, AKP böyle bir saçmalık yaparsa iş tamamen karışır. Bu kadar basit. Fakat doğrusu 3 yıl erken denetim getirilmesidir. Diğer iki söylediği yanlışı da belirttim. İnşallah gelen sorulara da bu şekilde cevap vermiş olur mu arkadaşlar?